Merhabalar. Bugün karne heyecanlı karne partisi ile beraber çocuklarımıza ve ailelerimize yaşattık. Geleneksel bir süreçti bu bizim için. Atlamamalıydık. Çocuklarımız da çok mutlu oldu. Ailelerimiz, aynı zamanda öğretmenlerimiz de bu hazırlıkları yaparken, yaptıktan sonraki süreçte çok mutlulardı. Ara tatil vermiyoruz okulumuzda. Çocuğumuz çok yoruldu, biraz dinlensin isteyen velilerimiz tabii ki 3 gün, 5 gün, belki bir hafta, 2 hafta dinlenmeye alabilirler. Fakat evde geçirecekleri zaman çok önemli çocuklarımızın. Okulda belli düzen içerisinde oldukları için çocuklar yeme içme konusunda olsun, eğitim anlamında olsun bu süreçte daha verimli zaman geçirmiş oluyorlar. Birkaç gün dinlenme evet olabilir ama daha fazlasını istemiyoruz. Çocuklarımızın evde uzun süre zaman, yani boş zaman geçirmelerini istemiyoruz aslında. Bazı velilerimiz okulda yapılan etkinliklerin üzerine evde de etkinlik yapmaya çalışıyor çocuklarımızla. Çocuklar sıkılmış oluyor çünkü ailelerimiz bazen, anne babalarımız ne sınır koymalı etkinlik yaparken bilemeyebiliyor ve çocuk boğulabiliyor. Bu anlamda okulda yapılan etkinliklerin üzerine evde de çok fazla etkinlik yapmanızı istemiyoruz. Öğretmenlerimizin yönlendirmeleri olacak. Günlük aktiviteler, evde yapmanız gerekenler, bunları takip ederseniz verimli bir sonuç alabiliriz. Sevgilerle görüşmek üzere.